Hepinize uzun bir aradan sonra merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar yani benim kadrolarım bayağı geride kaldı. Yani ana hesabım yüz on iki gen. Sadece coins bakımından falan uyum sağlayabiliyorum. Bunu söyleyebilirim. Ama bugün uzatmalar paketini falan açacağız. Ve yani güzel şeyler yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Öncelikle arkadaşlar dört binlik paket. Gözüme çok dandik geldi be. Şansımı deneyeceğim fakat yüz bir çıktığından yüzde yüz eminim arkadaşlar. Güne paketle başladık. Yola gitti. Ne yolu bu? Ve ilginç bir yol, ben bu yolu bilmiyorum. Ne yolu? Sorsalar her zaman ucuzdur. yüz iki mayna. Kötü bence. Sizin için arkadaşlar nasıl? Bunu sorayım. Evet arkadaşlar şimdi. Pardon arkadaşlar. Anda telefon düştü. Şöyle iki bin beş yüz C F R açmadan önce like atmayı unutmayın. Like atanlara Kayseri çıksın. Yani gördüğünüz gibi veya istediğiniz başka bir şey. Umarım İspanya sağ kanat falan, yani sol kanat. O bize sağ orta saha çıkar abi. Neyse. beş bin cevherim kaldı. Şu an bunu harcamak istemiyorum. Arkadaşlar zaten yapacağım çok bir şey de yok. Yani bu hesapta. Şöyle. Aslında bugünün sonunda yani. Zaten çok bir şey yapamayacağımı biliyorum. Fakat yani şu yeni gelen oyunculara baktığımda da çok içimde kalan şeyler var. Ana hesabımda bir milyon coins falan zarar ettim bir oyuncudan arkadaşlar. Uzun zamandır girmediğimden dolayı. Bu kadroda kullandığım oyuncuların yani Bobby Moore hariç abi hiçbirinin şu an değeri yok. Gerçekten. Hatta Bobby Moore'un bile yok. Yani şu an istesem yüz on, yüz sekizlik, yüz dokuzluk stoperler alabilirim. Coins'im bunlara dayanıyor ki. Neye ihtiyacım var? Her şeye ihtiyacım var arkadaşlar. Öyle bir gündeyiz.
Arkadaşlar bu arada bu hesabı içinizden birine de hediye de edebilirim. Yeni Zlatan İbrahimovic falan gelmiş. Hatta mağazadan oyuncuları da bir araştıralım. Bir tane daha paket açalım. Sonra diğer şeylere de bir bakayım. Şuradan bir bakalım. yüz on bir Capdevila. Baktığımda güzel bir karta benziyor. Böyle beceri hareketleri biraz düşük. Ama güzel. Peter Cech var. Nico Williams'ı merak ettim şu an. Nico Williams çok iyi kart ya. Şu an direkt isterim abi. Mük bir kart. Yani ayak dışıyla şutu falan da var. Arkadaşlar bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı da unutmayın. Şimdiden küçük bir hatırlatma yapayım. Zlatan İbrahimovic'in gelmesine gerçekten çok şaşırdım. İbrahimovic'in yani kariyerinde yaptığı gaddarlıklardan dolayı gelmediğini. Bu arada yüz üçümüz hayırlı olsun. yüz on bir çıkarsa bu hesabı içinizden birine hediye ediyorum. Direkt yani. Yorum atanlardan birine hediye ediyorum. yüz on bir çıksın. İmkansız. Scout Santrafor. Koma yüz beş. yüz yedi. yüz yedi Santrafor. Ulan var ya aslında hiç şanssız da değiliz ha. yüz yediye yani şu an sevinmek zorundayım. Çünkü yani ana hesabımdaki kadroda maksimum yüz sekizlik oyuncu var. Onların ikisi de sağ kanat. Hatta biri daha yeni çıktı. Şuraya şunun yerine bir koyayım. Salah'a oynatmak istiyorum ya. Ama abi Salah'ın yeni yani çok düşük. Ne yalan söyleyeyim. Zielinski falan gözüme güzel gözüktü abi. Bu kadro çok dandik be. Arkadaşlar şimdi uzatmalara bir gireyim. Uzatmaları bir inceleyeceğim. Yani bugün yapacağım işlerimden bir tanesi de uzatmaları incelemek. Quizler falan gelmiş. İyi, hoş. Fakat yani benim çok ilgimi çekemedi. Ne yalan söyleyeyim. yüz yedi var. Beleş var. Beleşe bir bakalım. Beleşler her zaman ilgimi çekmiştir. Casemiro. Ulan Casemiro doksandı be yirmi ikide ya. doksandı. Ne ara bu kadar düştün Casemiro. Bu arada bugün bunu açacağız. Şu beş bin liraya acaba param yeter mi uzatmalardan? Onu açacağım. Sonra bir tane iki bin beş yüzü kaçarım diye düşünüyorum. Sonra ana hesapta yani onu yarın kaydını alacağım. Sınıra ulaşıldı diyor. üç saat.
Onu da yarın yapabilirim anca, öyle gözüküyor. Uzatmalarda herhalde başka bir şey yok. Dur, şurada bir ünlem var. Ha, Casemiro ya. Neyse arkadaşlar. Çıkmasını istediğimiz oyunculara bir daha bakalım. Taktiğimiz bu. Güzel bir şey istiyorum ama. yüz on bir çıkarsa bu videoda hesabımı içinizden birine hediye ediyorum. Ve şuradan Çeh'e tıklıyorum. Çeh'i isterim. Bir tane arkadaşıma yüz on bir çıkmış abi. Çeh mi çıktı? Bir şey çıktı da yani yüz on bir kaleci. Ama ne çıktığını bilmiyorum. Benim hesabımın da çöpe gideceğini düşündüm. Ve tahminlerim tuttu. yüz üç çıktı. Yani yüz yediden sonra bir yüz yedi, yüz sekiz daha beklemek çok büyük çılgınlık. Öyle söyleyebilirim. Bu arada isteyen lige katılabilir arkadaşlar. Şöyle lig, ligin adını gösterebilirsem. Şu turnuvalarda gözükür herhalde diye düşünüyorum. Liderlik tablolarına veya. F C şampiyonu kulübü. İsteyen katılsın. Uzatmalara bir giriş daha yapayım. Uzatmalarda elmasla ilgili olan bir şey varsa açabilirim. Reklam izleyince falan elmas veriyorlar herhalde de. Quiz var mı acaba? Quiz. Önerilen. Quiz yapmayı deneyelim bir. E-spor. Yok, e-spor benlik değil. F C yirmi altı diyor. Ha, F C yirmi altı çıkıyor gibi haberler aldım. Neyse. Şimdilik videomuzun yedi buçuk dakikası yani geride kaldı. Şimdilik bir bakış atıyorum. iki yüz elli elmasa bu var. İki tane bunu açabilirim. Büyük şeyler hissediyorum. Geliyor. yüz ikilik R V gayet güzel. Bu arada iki yüz elli cevhere bence güzel. Şimdilik bir iki yüz elli cevher daha basıyorum. Son cevherim, güzel bir şey bekliyorum. yüz bir eyvallah. Satılabilir mi? Yok, satılamazmış. Takasa basarız ya. Abi dev paket gelsin mi be? Şuradan. Ünlemde miydi onlar? Görüyorsunuz çıkabilecekleri yani. Oğlum şuradan be. Palmer versen ölmeyeceksin. Bence ver. İyi olur ha. Palmer'ı isteyerek basıyorum. yüzde birin altında bir ihtimal. Daha önce çıkmadın mı be? Ve yüz sekiz bayağı bir oyuncu çıktı. Stoper çıktı. Bek çıktı. Kaleci çıktı. Santrafor. Ama hiçbiri elit seviyede değil bence. Ki stoperlerim iyi. Santrafor'da Kvara idare eder. Daha yeni yüz yedi çıktı. Kalecim de yani Neuer. Onu da idare edeceğini düşünüyorum. Santrafor Zardes. Kvara'nın yani. Kvara'nın yerini çok vermek istemem ben. Şu an Campbell'a çok yakınım ya. Campbell bunlardan en iyisi. Bu arada yani diğer hesabıma hadi bir tane ipucu vereyim. yüz sekiz çıktı ona da. Ama yüz sekiz daha iyi bir kart. Öyle söyleyebilirim. Bu hesapta işimiz bitti mi derseniz bitti gibi duruyor. Ve Campbell çıkıyor. Gayet iyi bence. Rüdiger'in yani yerine. Abi o yanlışlıkla otomatik kuram bastım ben. Dur abicim, canım benim. Şunları bir çıkartalım. Bu arada abi bak bu hesapta haftaya da açarım da ana hesapta açacak. Yani paket kalmadı. Ondan iyi bir şeyler yapmam lazım. Çünkü abi ben bunları her hafta açmak isterim gerçekten. Çok güzel bir şey bu. Ama bek de yokmuş biliyor musun ya? Bek alsaydım daha iyiydi. Aynen ya. Bek almadığıma şu an pişmanım. Bir, uf, Mascherano'lara bak be. Bunları harcamayacağım. İleride yani çok daha iyisi çıkar diye düşünüyorum. Bir videonun daha şimdilik sonuna geldik. Pardon, ekranım kaymış. Sizleri seviyorum. Pardon, bu hesabında. Diğer hesaplarımda da açmaya çalışacağım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
A, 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 novinha, a, no, a, no, a novinha.